Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir dolar TL, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesiniz. Arkadaşlar bugün dolar TL'yi konuşacağız. Orada beklentiler ne durumda? Ons altında bir yükseliş var. Gram altına da yansıdı. Bunun nedenlerini konuşacağız. Ve aylar sonra borsada bir düşüş yaşadık. %1.93 düşüşle 7961 puandan kapadı borsa. Bunu konuşacağız arkadaşlar, nedenlerini, neden olduğunu. Fakat daha öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin beğenileriniz bizim videolarımızın daha çok izlenmesine neden oluyor. Bu da bize motivasyon oluyor. Emeğimizin karşılığını aldığımızı hissediyoruz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dolar TL bugün 26 lira 98 kuruş civarında seyrediyor. Enflasyon beklentisi her geçen gün artıyor. Bunun sebebi görüyorsunuz, seri şekilde akaryakıt zamları var. Pompa fiyatlarındaki artışlar iğneden ipliğe, biraz klasik bir tabir ama herkes aynısını söylüyor. Gerçekten iğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Yani geçinebilmenin mucize olacağı günlerden geçiyoruz. Gerçekten 7500 lira emekli maaşıyla geçinen insanlar var ve her gün zam geliyor. Her gün zam gelmesini engellemenin de imkanı yok. Atıyorum meyve geliyor, sebze geliyor, Antalya'dan geliyor, oradan buradan geliyor. Bunlar tabii ki bir nakliye vasıtasıyla geliyor. İnsanlar da akaryakıt alıyorlar, motorin alıyorlar. Bunun bedelini de taşıdıkları ürüne yansıtıyorlar. Bu çok doğal. Bunun tersi olması zaten mümkün. Bunun nasıl bir şekilde sonuçlanacağını ben bilmiyorum. Enflasyon bu kadar yukarı giderken de dolar TL buralarda 26.98, 27 gibi seviyelerde daha ne kadar tutulacak bunu da bilmiyorum. Kur korumalı mevduat yüzünden dolar TL'nin baskılandığını biliyorum. Bunun doğru olduğunu biliyorum ama kur korumalı mevduattan nasıl kurtulunacağı konusunda da bilmiyorum. Zorunlu karşılıklar arttırılıyor. Bunun meyveleri ne zaman görülecek? Ne zaman alacağız bunun karşılığını? Bunu da bilmiyorum. Fakat bildiğim bir şey var. Enflasyon gün geçtikçe artıyor. Şu andaki dolar TL kuru bu enflasyonu karşılamıyor, yansıtmıyor. Yani sıkıntı büyük. Bakın Merkez Bankası'nın yaptığı ankette enflasyon beklentileri nasıl yükselmiş? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın reel sektör ve finansal sektör temsilcileri ve profesyonelleri ile gerçekleştirdiği Eylül ayı piyasa katılımcıları anketinde 12 ay sonrası TÜFE beklentisi %42,01'den %44,94'e yükseldi. Katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi bir önceki anket döneminde %59,46 iken Bu anket döneminde %67,2 oldu diyor arkadaşlar. Anketin Merkez Bankası'nın yapmış olduğu ankette yıl sonu enflasyon beklentisi %67,2. Bu bir beklenti. Şu an için bir beklenti. Burada yeni yapılacak akaryakıt zamları yok. Yıl sonuna kadar para ve maliye politikalarının getireceği fiyatlar üzerindeki yük yok. Aynı zamanda dolar kurunda bir artış olursa bunun enflasyon geçişkenliği yok. Sadece bugün için fotoğraf çekilmiş ve %67,2. Dolar TL'de her zaman söylediğimiz gibi işte az önce de söyledim 26 lira 98 kuruş. Bu adım adım yükseliyor. Pazartesi günü büyük ihtimalle 27 olacak. 27'nin sonra biraz üzerine çıkacak. 27,05 06 böyle yukarı doğru gidecek. 21'inde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bütün beklentiler 500 baz puan olacağı yönünde. Yani politika faizinin 30'a çıkarılacağı yönünde ve bu faiz artışı sonrasında da ayın 21'inde dolar TL kurunda yine bir geri gelme görebileceğiz 25'ler seviyesine. Tabii ki bu yine çok sağlıklı görünmüyor. Çünkü 26 lira 98 kuruş enflasyonu karşılamazken bir de faiz kararı sonrası 25'ler seviyesine tekrar dolar TL kurunun geldiğini düşün. Burada ihracatçı gerçekten zor durumda kalıyor. Biliyorsunuz tekstil sektöründe özellikle ihracat yapan firmalarda istihdam sorunuyla da karşılaşıyoruz. Çünkü burada da işten çıkarmalar arttı. Bunu tekstil sektöründe işverenlerden duyuyoruz. Tabii ki dolar TL kurunu arttıramıyoruz. Daha önce de söyledim. Çünkü kur korumalı mevduat var. Fakat kur korumalı mevduatın bir an evvel bitirilmesi gerekiyor. Çünkü dengeler bir türlü yerine oturmuyor. Şimdi uzun sözün kısası dolar TL'yi anlattıktan sonra burada bizim için önemli olan bir tarih var. 19 Eylül Sayın Mehmet Şimşek'in Goldman Sachs'la New York'ta yapacağı toplantı. Bu toplantı gerçekten belki de bugüne kadar ekonomi yönetiminin, yeni ekonomi yönetiminin yapacağı en önemli toplantı. Buradan mutlaka Sayın Mehmet Şimşek'in eli dolu gelmesi gerekiyor. Bu borsa için de önemli. Bu dolar TL kurunun KKM'den dönüşleri karşılamak açısından, döviz rezervlerinin güçlendirilmesi açısından da önemli. Aklınıza gelebilecek her açıdan önemli. Ve bu toplantıya gerçekten katılım oldukça yüksek olduğu söyleniyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi kanadından da gelecek olanlar olduğu söyleniyor. Sayın Mehmet Şimşek'in de eli güçlü burada. Çünkü kredi derecelendirme kuruluşlarından biliyorsunuz olumlu görüşler geldi. Faiz artışlarında biliyorsunuz enflasyonla mücadeleyi hızlandırdığını bildiren ataklar geldi. 750 baz puan geçtiğimiz ay bir faiz artışı yapıldı ve sıkılaştırmada bir disiplin ve rasyonel politikalar üzerinden yabancı yatırımcıya oldukça güzel mesajlar verildi ve bu toplantı çok önemli. Buradan yatırımcılardan gerçekten sözler alınmalı, belli anlaşmalar yapılmalı ve bir an evvel Bu toplantı yatırıma ve sıcak paraya dönüşmeli. Yoksa borsada da biliyorsunuz sarsıntılar var. Biraz sonra onunla ilgili detaylı görüşlerimi anlatacağım arkadaşlar. Çünkü bu toplantı neden önemli? İstanbul'da Sayın Mehmet Şimşek yine yabancı yatırımcılarla bir toplantı yapmıştı. Oradan bir sonuç çıkmadı. Yatırımcılar bekle gör yapıyor denildi. Fakat geçtiğimiz orta vadeli programda Sayın Cumhurbaşkanı'nın da desteği alındı. Çünkü yabancı yatırımcı desteği görmek istiyordu. Siyasi kanattan bir destek görmek istiyordu. Ben de bu yapılan ekonomide değişiklikleri destekliyorum, arkasındayım demesi bekleniyordu. Bu da oldu. Dediğim gibi kredi derecelendirme kuruluşlarından olumlu hareketleri gözlemledik. Bunların hepsi olumlu bir şekilde 19 Eylül'deki toplantıda kilitlendi kaldı arkadaşlar. Burada bir olumlu sonuç bekliyor. Yani Türkiye ekonomisi olumlu bir sonuç bekliyor. Çünkü Körfez sermayesi gelmedi, Batı sermayesi gelmedi. Sadece bir Dünya Bankası'nın bir 18 milyar dolar söylemi var. Bunun dışında sıcak para adına bir şey yok arkadaşlar. Bu yüzden 19 Eylül'ü bir yere not edin. Bu çok önemli. O gün biz borsamızda da hızlı yükselişler bekleyebiliriz. Dolar TL kurunda da kur korumalı mevduata elveda diyene kadar mücadele edecek cephaneyi bulabiliriz. Bu bizim için çok önemli. Borsaya gelecek olursak arkadaşlar, borsada şimdi herkes şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki işte pandemi söylemleri, Türkiye'de de işte bu Covid'in yeni varyantı görülmeye başlandı. Bu bir salgın haline alabilir mi? İşte tekrar kapanmalar gelebilir mi? Bunun sonucunda da işte başta havayolu şirketleri olmak üzere düşüşler yaşandı borsada. Havayolu şirketleri niye önce düşüyor? Çünkü eğer ki bir kapanma vesaire olursa seyahatler kısıtlanacak. Seyahatler kısıtlanınca da havayolu şirketlerinin ve buna bağlı kuruluşların karlılıkları düşecek. Bunu öngörerek borsada bir düşüş oldu. Ve tabii bundan avantajlı çıkan şirketler de oldu. İlaç şirketleri, ecza depoları vesaire böyle bağlantılı şirketlerde de yükselişler oldu. Fakat sadece yükselişler onlarda oldu. Düşüşler de sadece hava yollarında olmadı. Her şey düştü. Bakın aslında böyle bir salgın hastalık olduğunda, bir kapanma durumu olduğunda gıda firmalarının yükselmesi gerekiyor. Fakat bizde gıda firmaları da düştü. Yani bunu sadece, bu düşüşü sadece pandemi söylemlerine bağlayamazsınız. Bu söylediğim nedenlerden bağlayamazsınız. Çünkü bir gün öncesinde de zaten düşüşler vardı. Sonradan bir toparlanma gördük. Bu düşüşler bir düzeltmenin habercisi olabilir. Ben bütün videolarımda borsayla ilgili anlattığımda işte aşırı karlanmış, karlılık getirmiş hisse senetlerinizden bir kısmını çıkın, karınızın bir kısmını realize edin. TL varlıkta kalmak istemiyorsanız TL'ye kolayca dönebileceğiniz, düşüşlerde ekleme yapabileceğiniz ya da yeni girişler yapabileceğiniz bir miktar ayırın diye bütün videolarımda söylüyorum. Çünkü aşırı değerlenmiş hisseler var. Bu gerçekten Türkiye'de önde gelen şirketlerin hisse senetleri de aşırı değerlenmiş durum. Yani bunlar bir düzeltmeye geldiği zaman tamam, çok profesyonel yatırımcılar bundan bir şekilde kurtulacaklardır ama 7 milyonun üzerinde yatırımcı var. Çoğu genç, amatör, bu işi çok fazla bilmeyen zarar görecek. Yani bir başka deyişle bu olaylardan zarar görebilecek birçok yatırımcı var. Buna çok dikkat etmek lazım. Bu düşüşler pandemi söylemlerine bağlı düşüşler olmayabilir. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Özellikle borsa içinde az önce söyledim. Sayın Mehmet Şimşek'in 19'unda iyi haberlerle gelmesi çok önemli. Oradan bilgiler sızacaktır. 19'unda bunun nasıl sonuçlandığını, bu toplantının bizi nelerin beklediğini 3 aşağı 5 yukarı öğreneceğiz arkadaşlar. Bu borsa için de çok önemli. Dediğim gibi kur korumalı mevduat içinde, dolar TL içinde, hepsi için çok önemli olacak. Her akşamkinden bir terslik oldu arkadaşlar. Aslında gram altını anlatıp en son borsaya geçiyordum. Burada tam ters oldu bugün. Borsa 7961 puandan kapattı dediğim gibi. %1.93, 2'ye yakın bir değer kaybı vardı. Pazartesi günü borsanın gidişatı hakkında belirleyici olacaktır arkadaşlar. Özellikle açılıştaki 2 saat çok önemli. Fakat dediğim gibi salı günü ayın 19'u daha önemli olacak. Bu yüzden bunu takip etmenizde fayda var. Ons altında bir yükseliş gördük. 1924 dolarlarda şu anda %1'e yakın %0.81 artış var ons altında. Endeksin güçlü olmasına, dolar endeksinin 105'lerde şu anda, 10 yıllıklarda 4.32. Aslında hepsinin güçlü durmasına rağmen ons altın özellikle bu aralar 1900 dolar seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yani asıl kritik bölge olan 1925'e bugün bir geldi. Şu anda 1924'lerde. Fakat 1925 ve akabinde 1940'ları aşması durumunda, ki bunu Eylül ayı sonundan itibaren bekliyoruz. Bu da Fed'in 20'sinde açıklayacağı faiz kararıyla olacak. Onsun bu tür dirençli durmasının nedeni büyük ihtimalle Fed'in faiz kararı olarak pas geçeceği beklentisi ağırlık kazanıyor. Fed faiz artışını pas geçerse zaten bilin ki 1940'lı seviyelerin hemen üzerine çıkacaktır ons altın ve daha sonrasında da 2000 doların üzerinde bir ons altın izleyeceğiz. Bu da gram altının önünü açacaktır arkadaşlar. Çünkü bugün gram altında da %1'lik bir yükseliş gördük. Dediğim gibi bir 1669 TL seviyesinde. Dolar TL'de de bir miktar yukarı gidişler olacaktır. Zaten dolar TL'de yıl sonu beklentisi yatırım tavsiyesi olmadan 30-31'ler gibi, 30-31 TL gibi bir dolar TL beklentim var. Fakat bugünün en önemli konusu borsaydı. Borsada kritik seviye olan 8000 puanın altına gelindi. Böyle devam ederse eğer ki pazartesi günü 7850'nin altında seyreden bir borsa görüyorsak bu derinleşecek demektir ve bir düzeltme ihtimali göz önünde bulundurmalı diye düşünüyorum. Yukarıda da 8300 seviyesinin üzerine çıkıp burada da kalıcı olmadığı sürece bir yükselişten bahsedemeyiz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Karlı, mutlu günler sizlerin olsun. Hoşça kalın.